Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ın mağazasına girdim. Supercell.com'un. Bakım nedeniyle Supercell Store'a şu anda ulaşılamıyor. Birkaç düzeltme yapıyoruz ama kısa süre bir süre içinde geri döneceğiz. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Beklediğiniz için teşekkürler diyor. Bu sorun düzeltildikten sonra şey olacak, açılacak tekrar. Bu arada Clan Clash oynayanınız varsa Clan Clash için de ücretsiz ödüller var. Şurada ücretsiz ödüller oluyor. Hatta ben aldım az önce şurada. Şurada görevler kısmı var. Görevlerde